Bir şey diyeyim mi? Ne diyeceksin? Senin şu hayatta Allah. Senin şu hayatta en çok sevdiğin şeyler ne? Bana bir söylesene. Hayatımda en çok sevdiğim şeyler ne? Tamam, söylüyorum. Spor yapmak, bir şeyler kırmak, bir de tablete bakmak. Tablete bakmak mı? Oğlum tablete bakmak bir şey yapmak değil ki. Sen bana bir şey yaptığın, en sevdiğin şeyler yaptığın şey demedim ki. Ha, doğru doğru lan. Kanka bu arada ben sana bir şey diyeceğim. Ne söyleyeceğim? Bak şöyle hani benim babam var ya böyle <laughs> böyle şey yaptı, tamam mı? Sen bir yere gidiyorsun dedim. O da evet o dedi, sen gelemezsin dedi ama ben de tamam gelmedim dedim. Ben de şey yaptım böyle McDonald's'a gittim, bir şeyler yedim, tamam mı? Sonra da birisi geldi dedi ki gel lan buraya, sen nasıl bir şeysin böyle, git lan buradan dedi. Ben de ağlayarak gittim, tamam mı? Şunu bir dövsek. Yok oğlum yok, birilerini dövmeyelim. Tamam. Bir de şey demişlerdi. Buraların bütün işlerini sen yapacaksın dedi. Ben de hayır deyip kaçtım ama o beni yakaladı. Ben de tüm işleri yapmak zorunda kaldım, tamam mı? Sonra şey dedi bana. Sen bu işleri çok güzel yapmalısın. Yoksa seni kovarım dedi, tamam mı? Ben de sana ne lan dedim. Sonra direkt kaçıp gittim. Oy, çok hızlı koşuyorsun demek ki. Evet, ben çok hızlı koşarım ama ilk başta beni yakalamıştı. Evet. Şurada birileri var. Onları bu silahla öldüreceğim. Şunların bir yanına gidelim bakalım. Sonra ben de şey demiştim. Ne dedim biliyor musun? Birisi sakatlandı dedim. Hani parayı vermek zorundasın. Yani tamam mı? Şey dedim böyle. Sen böyle şu önündeki kabağa şey yapacaksın dedim mesela. Sen onu yapmak zorunda kalıyorsun değil mi? Evet. Yapmak zorunda kalıyorum. İşte geldim. Şey. Lan ne yapıyorsun kardeşim? Birazcık dikkat etsene. Ne bozuk bir robotmuşsun sen. Dur. Tamam lan. Lan duramıyorum. Duramıyorum, ben bozuldum. Aa, bozuldum lan. Allah. Kardeşim siz değil. Allah. Lan bir dur artık. Robot çok güzel hareketler yapıyorsun he. Teşekkürler ama ben sizi öldürmeye geldim. Ne? Şu arkamdaki bombayı görüyor musun? Seni patlatayım mı? Patlat lan.
Aa, patlamıyor lan. Patlamıyor bu. Eyvah. Şimdi ne yapacaksın ha? Üstüne dökeyim. Üstüne. Ne oluyor bir şey? Ana. İçinden silah çıktı, ne oluyor? Demek ki beni öldürmeye çalışıyorsun ha. Ben de seni öldüreceğim. Tamam tamam, özür dilerim, yapma yapma. Öldüreceğim seni lan, yeter yeter. Özür dilerim, yapma lütfen. Çok özür dilerim. Özür dilemek yetmez. Al bunu. Aa! Kanka. Olamaz. Seni de öldüreceğim. Hayır. Yapma sakın. Hayır. Aa! Aa! Hepsini yaktım. Şunu da atalım. Böyle kıralım her yeri. İşte bu. <laughs> Haha. İşte bu. Bu gidişte Allah. Bu gidişte herkesi öldüreceğim. Ha ha ha. He? Ne oluyor lan? Kim yapıyor bunu? Aa. <coughs> Ne yapıyorsun lan sen pislik örümcek? Bunların evcil hayvanı mı varmış ya? Aa, aa yapma. Aa yapma. Aa. Aa. Aa, yeter. Al bunu. Örümceği de öldürdüm sonunda. Aa. Aa. Of, ben de öleceğim galiba. Aa.